Bugün 30 Ağustos 1922. Ben Dumlupınar Meydan Savaşı'nda bir hemşireyim. Mustafa Kemal Paşa'mızın emriyle başlayan büyük taarruzda gözlerimin önünde nice askerler yaralandı. Nice yiğit vatan uğruna canını feda etti. Ama hiçbiri benim canım önemli demedi. Hepsi yeter ki vatan sağ olsun dedi. Biz kadınlar da askerlerimiz kadar yürekliydik. Kimimiz cephane taşır, kimimiz yaraları sarardık. Bizler sadece bedenleri değil, koskoca bir milletin yaralı ruhunu da sardık. Ve bugün güneş doğarken gökyüzü adeta zafer bizimdir diye haykırdı. Bu zafer sadece geçmişin değil, bizim de geleceğimizdir. Bu toprakların her karışı kahramanlıkla sulandı. Bu topraklarda yatan şehitlerimizin hikayesi biz yaşadıkça devam edecek. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.